Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ümit Özdağ son kararını Türkiye'ye ilan etti. Seçimlerde iki ilde AK Parti ve MHP'yi destekleyeceğiz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, yerel seçimlerde iki kentte Cumhur İttifakı'na destek vereceklerini açıkladı. Türkiye 31 Mart 2024'te yerel seçimler için sandık başına gidecek. Siyasi partiler, belediye başkan adaylarını açıklamaya devam ederken Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ dikkat çeken bir karar aldı. Özdağ, iki kentte AK Parti ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın adaylarını destekleyeceklerini duyurdu. Habere göre Özdağ, mesela Kars'ta MHP'yi destekleyeceğiz. Neden? AK Parti aday çıkartmıyor, MHP'yi destekliyor. Orada HDP'nin kazanmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim de Kars'ta destekçi kitlemiz var. İstesek yarın aday çıkarırız ama yapmayacağız. HDP'nin kazanmasını engelleyecek şekilde davranacağız. Benzer tavrı Iğdır'a da alacağımızı duyurmuştuk. Şaşırtıcı bazı adımları önümüzdeki günlerde tekrar açıklayacağız, ifadelerini kullandı.